Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melek teyze.
Sizi tekrar görmek ne kadar hoş.
Biz de çok mutluyuz.
<laughs> Harika. Sonsuzluk hikayelerine devam ediyoruz. Bugün ikinci kitaptayız. İkinci kitabın adı Tanrı Bir Söz Veriyor. Bakalım ne olacak? Geçen, geçen kitapta hatırlıyor musunuz? Planlar yapmışlardı, bir sürü şeyler olmuştu. Şimdi o planlarını tabii ki uygulayacaklar Tanrı ile oğlu. Bakalım Tanrı'nın planı neymiş? Tanrı'nın planını okuyacağız. Havva'nın meyveyi yediği gün cennette üzücü bir gündü. Lusifer'in savaşından bu yana melekler hiç bu kadar çok ağlamamıştı. Melekler insanların yaşamak için Tanrı'ya ihtiyaç duyduklarını biliyordu. Küçük bebeklerin anne ve babalarına ihtiyaç duyduğu gibi her insan da Tanrı'ya ihtiyaç duyar. Ben size şu resmi göstermedim çocuklar, çok fena. Bir göstereyim resmi, bakın neler oluyor.
Onlar melekler.
Adem'le Havva cennetten çıkıyorlar.
Onlar da melek.
Melekler de onları acıyla, üzüntüyle seyrediyorlar.
Çok kötü.
Çok kötü değil mi? Adem ve Havva yasak meyveyi yediklerinde melekler korkmuştu. Adem ve Havva'nın Tanrı'ya veda ettiklerini duymuşlardı. Bunun sonsuza dek süreceğini sandılar. Şeytanın herkesi yok edeceğini düşünüyorlardı. Dünya boş ve çirkin bir şekilde sona erecekti. Bu yüzden melekler ağladı. Melekler Tanrı'nın bir planı olduğunu bilmiyorlardı. Tanrı ve o, Tanrı'nın oğlu yeryüzünü yaratmadan önce neler olabileceğini biliyorlardı. İnsanların şeytana itaat etmeyi seçmeleri durumunda uygulanacak hazır bir planları vardı. Tabii. Adem ve Havva meyveyi yedikten sonra Tanrı'nın oğlu babasıyla konuşmaya gitti. İkisi uzun uzun konuştular. Daha sonra Tanrı meleklere planı anlattı. Oğlum gidip Adem'in ailesiyle yaşayacak, bir bebek olarak doğacak, büyüyecek ve insanlara Tanrı'nın nasıl biri olduğunu gösterecek. Hastaları iyileştirecek, insanlara Tanrı'dan korkmamalarını öğretecek. İnsanlar Tanrı'nın nasıl biri olduğunu bilecekler. Sonra kimi takip etmek istediklerini seçebilirler. Melekler Tanrı'nın planını neredeyse hiç kıpırdamadan dinlediler. Herkes bebeğimizi sevmeyecek dedi Tanrı. Şeytanın arkadaşları ondan nefret edecek. Küçükken ona zarar vermeye çalışacaklar. Bakın, bu sayfanın resmi böyle.
Ay.
Kötü. Çok kötü.
Ya bu, bu resimdeki Tanrı'nın oğlu olsa gerek. Üzgün üzgün bakıyor öyle tek başına. Burada da kötülükleri görüyorsunuz.
Hmm.
Bunun hikayesini daha sonra okuyacağız tekrar. Devam edelim. Çocukken ona kaba davranacaklar. O bir yetişkin olduğunda şeytanın arkadaşları onu öldürecekler. Şurada aslında çarmıh sayfası yani görüyoruz. Çok önemli.
Nerede?
Şu resimde bu İsa'nın başına dikenden taç geçirip çarmıha götürdüler ya, bu o olsa gerek. O gün tüm melekler Tanrı'nın oğlunun insanlara yardım etmek için her şeyi verdiğini göreceklerdir. Kendi hayatını bile verecek. Diğer dünyalardaki tüm insanlar şeytanın ne kadar acımasız olduğunu görecekler. Aynı zamanda Tanrı'nın dünyadaki çocukları diğerlerinin nefret dolu ve kaba oldukları durumlarda bile nasıl nazik ve iyi olunacağını görecekler. Herkes Tanrı'nın her bir insanı ne kadar sevdiğini öğrenecek. Kimse şeytanın yaşamasını istemeyecek. O sonsuza dek yok edilebilir. Melekler Tanrı'nın oğlunun öleceğini öğrendiklerinde çok üzüldüler. Ona hayrandılar. Onun cenneti terk etmesini istemediler. O arka, onların iyi arkadaşıydı. İnsanların ona zarar vermesini istemediler. O çok kibar, sevgi dolu ve iyiydi. Cennetin tümü ve özellikle de baba onu özleyecekti. O da onları özleyecekti. Meleklerin bir kısmı Tanrı'nın önünde çöktü. Onun yerine biz gidelim diye yalvardılar. İnsanlar bize kaba davransın. Ölecek olanlar biz olalım. Oh, yazık. Ama Tanrı şöyle dedi. Sadece oğlum gidebilir. İnsanların nasıl yaratıldığını biliyor. Sadece o, onları tekrardan yenileştirecek güce sahip. Tanrı, oğlum çok ama çok sayıda insana yardım edecek dedi. Birçok arkadaşı kendisiyle birlikte eve getirecek. İnsanlar daima ve daima mutlu olacaklar. Bakın çocuklar, burada Tanrı, melekler diz çökmüşler, Tanrı'nın önünde biz gidelim diyorlar. Bu, bu resimde. Burada da bakın bir sürü bir sürü insan, melek, herkes onu dinliyor.
Kanatları var mı?
Yok, bunları kanatsız yapmışlar. Yani resimde öyle demek istiyorum.
Bir melek şarkı söylemeye başladı. Diğerleri de ona katıldı. Şimdiye dek söylenen en güzel şarkılardan biriydi. En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun. Yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun. Ay çocuklar, burada düşünsenize, melek bu, bu sözleri söylüyor şarkı olarak. Biz de okurken bunu okuyabilseydik böyle ne kadar hoş olurdu, değil mi? Kim bilir ne güzel bir sesi vardı. Başka dünyalardan insanlar da şarkıyı duydu. Onlar da meleklerle birlikte söylediler. Melekler Adem ve Havva'ya Tanrı'nın planını söylediklerinde Adem ve Havva hıçkırarak ağladılar. Ah, şeytanı hiç dinlememiş olmayı nasıl da isterlerdi. Adem, Tanrı'nın vaat ettiği kişinin ailemiz için ölmesini istemiyoruz. Lütfen bizim ölmemize izin verin. Tanrı'nın oğlu çok iyidir. Onun cenneti terk etmesini ve bizim için incinmesini istemiyoruz, dedi. Tanrı ve oğlu planı yapmıştı. Melekler bunu değiştiremedi. Adem ve Havva bunu değiştiremedi. Gerçekleşecekti çünkü Tanrı ve onun oğlu insanları çok seviyorlardı. Tanrı Adem ve Havva'ya planını öğretmek istedi. Tanrı Adem'den bahçenin kapısına bir kuzu getirmesini istedi. Adem'e ellerini kuzunun başının üstüne koymasını söyledi. Sonra Adem şöyle bir dua etti. Sevgili Tanrım, sana güvenmediğimiz için üzgünüz. Lütfen bizi bağışla. Oğlum bu kuzu gibi olacağı için teşekkür ederiz. Bizim için canını vereceğini biliyoruz. Bizi iyi yap. Seni seviyoruz. Vaat edilmiş olanı tez gönder. Onun adıyla. Amin. Bakın burada da bunun resmi var. Adem kucağında bir kuzu getiriyor. Bakın burada. Görüyor musunuz? Ve bu, tabii bu kuzular da bütün ağılın olduğu yer herhalde ve çok güzel resimler var.
Evet, çok güzel.
Sonra Adem kuzuyu keserek kurban edecekti. Onu bir kaya sunağı üzerine koyacaktı. Tanrı gökten ateş göndererek cevap verecekti. Kuzuyu getirmek Adem'i hem üzgün hem de mutlu etti. Küçük kuzunun ve Tanrı'nın oğlunun onun için ölmesi üzücüydü ama Tanrı'nın onu sevdiği için mutluydu. Tanrı'nın onun dualarına cevap vermesine sevindi. Bir gün İsa adındaki Tanrı'nın oğlu Adem'in ailesini cennete götürecekti. Onlar Tanrı'nın ailesinin bir parçası olacaktı. Hiçbir şeyin incinmediği veya ölmediği yerde yaşayacaklardı. Adem Havva'ya umarım o yakında gelir dedi. Havva ben de dedi.
Evet, şimdi evet, evet doğru söylüyorsun. Bu hikaye bitti. İkinci hikayeye başlıyoruz. Birinci hikayede Tanrı'nın planını okuduk. Aa, ve Adem'le Havva tekrar Tanrı'nın oğlunun geleceğini ve onların da bir çok acının olmadığı, gözyaşının olmadığı bir yere gideceklerini umuyorlar.